Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhaba. İnşallah iyisinizdir. Bugün Serdivan'dayız. Teslim ettiğimiz bir mutfağın videosunu çekmeye geldik. Alan dar gibi gözükse de doğru dokunuşlarla, doğru projelendirmeyle çok harika bir mutfak çıktı. Size detaylarını şimdi anlatacağım ama şöyle bir genel hatları size göstermek isterim. Yukarıdan da şöyle uzattık gördüğünüz gibi. Şöyle masamızı da gösterelim. Ferahlığı, yani orta alanı, hareket alanını bozmadan mutfağımızı yaptık. Ürünümüz Trend serisi. Tavana kadar uzanan bir seri. Gördüğünüz gibi önde ilaveli dolapları var. Bu serimizde medefelam gövde ve Senosan akrilik kapaklar kullanıyoruz. Akriliğin 3 kalitesi vardır. Bildiğiniz gibi biz birinci kaliteyle çalışırız sürekli. Opsiyon avantajımız var. Takipçilerimiz yakından konuya hakimler zaten. Bolca opsiyon tercih ettiler kendileri. Hatta bu konuyla ilgili videonun sonuna doğru bir sürpriz de yapacağım size inşallah. Aventos alındı. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane Aventos'umuz var. Bunlara Aventos diyorum ama dil alışkanlığı. Aslında bunlar yerli markamız Samet'in Multimac opsiyonları. Şöyle bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi kendi kendine yavaşça kapanıyor. ALS sertifikalıdır. Almanya'da 50 bin aç kapadan sonra verilir bu sertifika. Şu anda 72 binlerde ve hala devam ediyor. Şöyle göstereyim size. Bakın ev sahibimiz de oldukça zevkli birisi. Bilgen Hanım buraya BİM'den almış fincan askılarını. Çok hoşuma gitti. Siz de ufak dokunuşlarla mutfağınızı hareketlendirebilirsiniz. Tavana kadar uzanan kısımları zaten biliyorsunuz. Basaç sistemdir. Burada 3. dereceden pek lazım olmayan eşyaları koyabilirsiniz. Zaten yer sıkıntısı vardı kendilerinin ama şöyle bir daha öbürünü de göstereyim. Gördüğünüz gibi artık doldurma sıkıntısı olacak bunları İnşallah. Çünkü oldukça fazla yeri oldu kendinin. Şöyle açalım hemen evye dolabımızın altını. Gördüğünüz gibi çöpümüz otomatik sistemle ve şurada metal kaplı hediyemiz olan gofrajımız var. Tezgahımız Lamar. Lamar'ı alnıyla beraber yaptırdık. Doğalgaz tesisatları tam ortadan geçiyordu. Bunu da sağ olsun Nuri kardeşim ve ekibi Sakarya Mermer olarak harika bir şekilde kapattılar. Burada da doğalgazın borusu var. Gördüğünüz gibi şöyle bir şık bütünlük sağladılar. Tezgahımız yine Nurilerden alındı. Bu seramik, düzeltiyorum granit. Bir de batarya verdiler buraya. Şöyle gördüğünüz gibi uzunlamasına. Giderleri büyüktür. Yan tarafta zaten sebzelik dediğimiz marul yıkamak için kullanılan yeri de mevcut. Çekmece opsiyonlarımız var. Aslında burada dar bir çekmece alanı kaldı kendilerine. Bilgen Hanım hem pasta yapıyor hem de bunun dersini veriyor. Öğretmeni konunun. Dolayısıyla çokça kepçe vesaire ekipmanları var. Ama ne yaptık biz bu küçük çekmecenin yerine? Burada bakın yine büyük bir çekmecemiz var ve işte videonun sonuna doğru dediğim kısma geldik.
Bakın bundan sonra sizlere bunları verebileceğiz. Nedir bunlar? Saklama kapları. Opsiyonel olarak vereceğiz inşallah. Büyük boy olarak vereceğiz. Standardın oluşması bakımından. Ve verdiğimiz zaman da şöyle etiketlerini de göndereceğiz ki üstüne direkt örnek veriyorum nohut. Bu şekilde mutfağınızda harika bir konfor ve yaşam alanı oluşturmanıza destek olmak adına. Beko'dan aldılar. Memnunlar mı bilemiyorum. Süreçte aslında biraz sıkıntı çıkardı Beko onlara. Delemeyiz demişler lamarı porselen olduğu için. Tabii bizi aradılar. İşimizin arkasında değiliz biz. Hemen yanı başındayız. Sahurda 5'i 9 geçe mesaj attı Erkan Bey. Yüzü burada. Doğru mu? Hemen iletişime geçtik. Gereğini yaptık. Dediğimiz gibi bizim için önemli olan işi yapmak değil, sizin rızanızı alarak işi teslim edebilmek. Burada bir de opsiyonel ışıklarımız var. Bakın onları da göstermekte fayda görüyorum. Tavana da bir ışıklandırma yapıldı. Çok şık. Siz eski halini hatırlamayacaksınız büyük ihtimalle. Bulabilirsem paylaşırım ama avizeyle de işi taçlandırmış oldular. Bilgen Hanım hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederiz.
Nasıl süreç nasıl gelişti takipçilerimiz açısından?
Her şey çok güzel ve çok hızlı bir şekilde bitti.
Eksik olmayın. Bizi tavsiye ediyor musunuz efendim?
Kesinlikle. Her şey, her yönde.
Allah razı olsun.
İşçilik, her türlü. Her şey çok harika.
Allah razı olsun. <laughs> Vallahi Erkan abi siz de buyurun lütfen.
Abi kısa zamanda iyi iş çıkartıyorsunuz sen.
Eksik olmayın.
Süreç içerisinde bazı problemler yaşansa da hemen çözüm odaklı yaklaştınız.
Tabii tabii yani
Ve dediğin gibi arkasında işin yanındasın yani.
eksik olmayın. Şimdi evet.
Dediğin gibi sahurda da aradık seni. <laughs> Sen hemen bize çözüm ulaştın.
Şunu söyleyeyim.
Zaten bu önemli.
Problemler bizimle alakalı olmayan problemler. Onu da belirtelim.
Evet, evet.
Başkalarının problem yaratmasına rağmen biz olayı çözdük.
Ona bile siz döndünüz.
Evet.
Evet yani
Onu bile siz çözdünüz.
Onu bile siz çözdünüz.
estağfurullah. Dediğim gibi yani sağlık ve mutluluk dolu günlerde kullanın inşallah. Bizi takibe devam edin kıymetli takipçilerimiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.